Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra PUBG videosu geldi. Ve arkadaşlar size bir taktik göstereceğim bunda. Hem birinci olma şansınız artıyor hem de daha çok kill alıyorsunuz. Oyunumuz açılsa. Bekliyoruz şu an oyunumuzun açılmasını. Bir de gördüğünüz gibi şurada yeni bir araç gelmiş. Ve yeni bir harita. Güzel bir izlenme sayısı gelirse yeni haritayı da oynayacağım. Açılmıyor. Ben açılsın ben geleceğim. Evet arkadaşlar ve internet GG bir şeyler oldu. İptal. Ben hiç kimseyi takip etmiyorum. İptal. Yürü git oğlum. Size taktiği göstereceğim. Hiç uçaktan atlamayın arkadaşlar. Oyundan çıkanlarla atlıyorsunuz ve bazenleri bayağı bir kişi oyundan çıkıyor. 49 kişi var şu an bu oyunda. Hayır, ona yeni haritaya geçmişiz. Neyse. O kendisi bıraksın arkadaşlar. Fail olma durumumuz da var. Evet. Fail olduk. Hiç kimse oyundan çıkmamış. Çok güzel. Neyse şuraya atlayalım. Burada hiç kimse yok. Tam takım arkadaşım ölmüş. E salak. İnternet gitti. Piksel oldu, Minecraft oldu. <laughs> Oha ne oluyor? Oyuna bir şeyler oluyor. Oyun kendine gel oyun. Bu ne? Hı. Hiç olmazsa iyi. Hangi silah geldi ayıptır söylemesi? Uf, bu silah sniperlar arasında en güzel silah. DP çıktı. Ama o da 7.62 kullanıyor ya, çok sevmiyorum. Zaten DP çok sekiyor. Bakın size göstereyim. Atacağım. Gördüğünüz gibi çok sekiyor. Hiç sevmiyorum bu DP'yi.
Thompson daha güzel yani. Benim sevdiğim silahların arasında Thompson var. Ben DP istemiyorum. Altı onu. Pompik var. Pompik al. Pompik tek atıyor. Tamam. Geçtim. Uzi. Uzi almamı kesinlikle gördüğünüzde alın. Neden derseniz yani bakmayın mermisinin 9 milimetre olduğuna şey. Nasıl desem şey Uzi şey yani çok hasar veriyor. Güzel bir silah. Niye? En güzel silahlardan biri olabilir diyebilirim. Ve ben ne taktım buna?
I need a muzzle.
Bu ne abi? Namlu. Neyse. Kuşan diyelim. Pardon. Kuşan. Tamam. Yani güzel silah. Mermisi kötü olsa da. Alan nereye geldi? Boku yedik. Bir dakika kaldı. O yok, yakınmış. O zaman evleri gezelim. Enerji içeceği. Güzel oldu. Orada kit mi gördüm ben? Ağrı kesici. Oo.
I'm out. Need ammo.
12K mı? Niye ki kanki? Sen eve geç. Ta nereden geliyor? Oo, uzaktan geliyor. 12K istedi ya, ben de burada 12K var. Nerede şey?
I got supplies. I got supplies.
Bunu da işaretleyelim. Tamam. 4x güzel.
Bakın gençler, silahımı değiştirdim. Bu pompiki böyle yaptım ama onun yerine Uzi alacağım. Ah, sağlık çantası. Bu canı fırlıyor. Bunu almıştım. Bir de burada en güzel silah P90. P90 çok güzel. Hem mermi kapasitesi çok hem de alan geliyor. Sonra koş. Bir tane bas, bir tane enerji içeceği. Allah ne vermişse koş. Bunu da ye. Allah ne vermişse koş. Geliyor vallahi. Araba vardı orada. Kim sıkıyor? Bot la bu. Daha ölmedi. Sen istedin. Ağır silah. Bilerekten öyle yaptım. Dur, bunu yumrukla öldüreceğim. Böyle kutusuna bakalım. Çok güzel. Öz yerine bunu alalım. Şurada bomba varmış. Bombayı alalım. Kalkabiliriz. Ve araba. Araba görmüştüm ben orada. Evet. Şuradaki araba değil mi? Hı hı. Bu PUBG'de araba kullanmayı hiç sevmiyorum.
<laughs> Araba uçtu. Araba diyorum lan, araba. Bir numara nerede? Onların yanına doğru gidelim. Ha, geldiler. Arabanız ne model? Peşinizden geleceğim. Dur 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 dur. Şöyle dön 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 dön. Gidelim kankiler. Bas gaza, bas gaza. Düzgün sür Allah'ını seviyorsun. Düğün dernek. O kutu, ana kutuyu açmışlar. Ya da yok, köprüymüş. Bir yan kutu sandım. Bu modda böyle beyaz kutular var, açıyorsunuz. Çok güzel. Niye drop'a getirdiniz beni? He? Bak kaç kişi ölmüş. Ben çıkayım abi. Çıktım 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 çıktım. Yumulun yumulun. Çekilin biraz bana. Beni biraz yer bırakın, biraz yer bırakın. Allah belanızı vermesin. Leş sandıklarına bakın. Yemek gibi yemişler abi. Ne oldu? Lan. Öldürmüşler birini. Gel lan buraya. What? Adamda M416 varmış ya. Bir de oradaymış. Ben salak gibi görmüyorum. Adamda M416 var ya, bilseydim M416 vardı. Yani adama her şeyimi verirdim. Çok güçlü bir silah M416. Yani ben böyle demiştim. Evet arkadaşlar. Kaç kişiyle oynayalım? Can dostum. Şu abi çağıralım. Türk çağırıyorum. Bunlar Kürttür gençler. Kürttür, ondan çok seviyorum ama bunu çağıralım.
Yenileyelim. Bu ne yapmış böyle bunlar gerizekalı? Şu, şu, şu. Üstümde vay. Reklam şarkısı vardı ya. Onu söylüyorum. Nasıl istek reddi? İstediğini bu. Kral. Ben içinizi Allah belanızı vermesin. Biri geldi. Eşleşiyor. Ama niye bunu oynuyorsun? Allah'ınızı seversen. Durun. Diyeceğim ki videodayım. Acaba ne tepki verecek? 13 dakika olmuş. Bu eli de bitirelim. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Daha çok PUBG gelmesini istiyorsanız izledikçe izleyin. Like attıkça like atın. Ve abone olun. Ve yarın, aynen yarın Bunker Alpha'yı biliyorsunuz zor bir yer. Last Time Earth Survival'da. Orayı temizleyeceğiz. Evet, temizleyeceğiz. Sesim soluk geliyor mu bana, yorumlarda yazar mısınız? Evet. Ne yapıyorsun oğlum sen? Salak namaz kılıyor. Oğlum sen enerji içeceği nereden buluyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen gerizekalı. Alkış. Tamam tamam. Vallahi bir dakika, sesli sohbeti açın diyeceğim.
Bring up voice chat. Bring up voice chat. Get in the car. Head toward this point. Defend the mark. Someone has been here.
Ne yapıyor lan bunlar?
Consumable.
Kanki videodayım ha, video çekiyorum. Tepkisi olmamış. Tövbe estağfurullah. Enerji içeceği alalım. Yine Minecraft'ta 4'de oyun. Arkadaşlar. Heh, gel salak oyun. Niye ben konuşamıyorum, ayıptır söylemesi. Sesim geliyor mu sesim?
Ses geliyor mu ses? 2 numara. Lan sen kimsin? Gerizekalı. Salak öldürdü. Mal silah çekemeden öldü.
Let's go.
Geliyorum kanki. 2 numara. Bekle 2 numara. Silahın var mı 2 numara? Lazım bana silah. Kanki bekle. Kanki orada silah yok öyle sandığında. Kanki kıyafet var. Kanki kıyafet var diyorum. Adamın hesabını bozma. Aha.
I got supplies. I got supplies.
2 numara gel gel gel. Ben gerizekalı. Bekle M400 var bende. Sıçarız adamın ağzına. Tövbe estağfurullah, niye küfür ediyorum? Ben bekle bekle. Sana orada UMP 45 var diyorum. Salak gidip almıyor. Keşke ben alsaydım. SKS var. Güzel yakın mesafede. Adamın anasının tövbesi estağfurullah. Ne diyorum lan ben? Ne soluk konuş. Ne oldu? Hadi ya. Aha. Ne oldu lan? Ne oluyor? Lan. Bu da deli gibi, deli divane gibi koşuyor. Sanırım arkadaşlar. Video zor, video yüzünden oynayamıyor. Eğil eğil mal, eğil eğil. Görmesinler. Görseler ne bok yiyeceksin? Takımlar şey yapıyor. Vallahi Allah'ıma bizi gördüler. Eğil eğil boş ver. Emoji emoji. Ne oluyor lan?
Korkmaya başladım ben ha. 2 numara. El bombası boştu, senin kafana bomba atacağım. Benim telefonumda saniye başına mesaj geliyor. Bana leş sandığı var burada. Terbiyesiz de demiyor. Arkadaşım gelsin. Leş sandığını alsın. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 numarayı reportlayacağım. Adam sanırım görünmezlik kaçmış, görünmüyor. Zaten görünmezlik diye bir şey yok PUBG'de değil. Ne oluyor lan? Lan! Biri öldü. Biri öldü. Biri öldü. Hemen çul lan. <laughs> Diğeri nerede? Diğer leştandı. Burada bir tane daha biri öldü. Adam öldürüyor, ben alıyorum. Lan biri sıkıyor. Öldürdü, öldürdü, öldürdü. Nerede lan bu?
Let's go.
Nereden vuruyor lan bu? Dur, nişan alamıyorum. Oğlum sıkmıyor. Geri çal telefon. Oynamayacağım gençler. Adam arkadan sıkıyormuş. Kör gibi bakmamışım ha. Oyunda bize şey diyor. Yaşayan arkadaşlar var hala. Arkadaş sorunu değil ki, benim mallığımın sorunu. Çık abi ya. Neyse gençler, şey yapalım. Bitirmeyelim videoyu. Size bir şey daha göstereceğim. Gelelim.
Ne ya bu? Git. Güzel arkadaş da bu. Güçlü aynen. Güzel arkadaş da 37 levelmiş. Gönder. Tekrar mı? Şöyle eğlence parkı diyelim. Size eğlence parkını da göstereyim. Orada bir gidip birilerine bulaşırız. Açılsın geleyim. Evet arkadaşlar. Oyun jetonu da verdi oyun. Ve başlayalım. İlk şu trambolinde zıplamak istiyorum. Git tramboline. Boing. Ah, kapışma var. Bensiz kapışma ha. Yunus Reis hepinizi yenecek. O nasıl bir saçma şey. Bunu çok seviyorum ya. Bunu niye kaldırdılar? Çalıştır. Olay yeri müdahaleye geliyor. Olay yerine müdahale ediyoruz. Nerede savaş? Burada uçan balona girdim. Neyse biz savaşa başlayalım. Silahları nereden alıyoruz? Dur biraz buna bulaşalım. Lan. Lan çokopit. Kafanı kırarım. Kafanı kırarım. Kafana kırarım. <laughs> Adam oyundan çıktı. Adamı oyundan çıkartan ben. O ne? Aa, sosisli. Ver bana. Ver bunu bana, buradan bir şey. Toplama. O jeton alıyor. Buz alın bu. Buz mu? Ben buz istemiyorum. Ben bunu istiyorum. Bu ne abi? Bu ne? Tövbe tövbe. Bye bye. Ama çıplak menler var burada. Eğlence arenasında artık az kişi geliyor ya. Ana silahlar nerede, ben bunu istiyorum. Silah. Silah nereden alıyor? Silah taramalı. Burada mı? Burada şeyler var. Mermi falan falan şey. 8x'i alalım.
Tam benim bir de şunu alalım. Magnum mermisini alalım, AVM mermisini. Burada şey var. Yahni var. Ha, buradan alıyordu. Aynen. Al bunları. En iyi bir de adrenalin veri alalım. Buradan. Hangisini al? Dur bir dakika, sonlarda AVM vardı, AVM. Şuradan şunu alalım. İlk onu alalım. Tamam. Lan yürü git AVM benim. Al AVM'yi. Al Magnum'u. Şimdi bu hangi mermi kullanıyor? 556 milimetre. Orada yerinde sonunda buluruz. Şuradan min. Min yerinde. Bakalım var mı? Heh, şu. Yeniden gel. Yeniden. Aferin. Tamam. Şimdi gidelim buradan ödülümüzü alalım. Burada bunu silahı bulacaksınız. Sonra da kapışma yapacaksınız. Nasıl buradan başlatıyoruz değil mi? Başla. Jeton. 1 go. Oh, yo yo yo. Lo. Ben geri zekalı mermi. O siyahlara vurmayacaksınız. Sık sık anlatın, sık. Ne geliyorsa. 50 puan. Ne verecek bana 50 puan? Hiçbir şey vermedi. Bir daha buna jeton kullanmayacağım. Gidelim. Buradan mermi alalım, sonra buna başlayalım. Evet. Mermimiz alanda. Tamam. Bir de AVM için Magnum alalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, eğitim diyoruz. Ne yapacağım şimdi? Ha, terbiyesizleri vuracağım. Şuna böyle 8x takmıştık. 8x takmasaydık. Lan. Bir bok göremiyorum. Kör oldum. Yürü git. Kafadan. Biri gitti. Oha. Bu da gitti. En sondaki. Tamam, biraz kolay en sondaki. Ayarla varmış. Biraz.
Tamam. Yok. Özel silah hayır. Çok sekiyor lan bu da. Vurdum ya siz. Kapat. Evet arkadaşlar, ödül olarak bize saçma bir şey verdi. Neyse. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bay bay.